Merhaba arkadaşlar, ben Gülnaz Bulut. Sizlere şu an Biobellin'de paskireç ürünümüzde derz arası temizliğini göstereceğim. Öncelikle paskireç ürünümüzden bir kapak alıyorum ve kullanmadığımız bir diş fırçası yardımıyla derz arasına hafif hafif sürüyorum. Zaten sürmemle kirlerin çıkması bir oluyor. Bakın. Daha kolay görebilmeniz için. Hiçbir efor sarf etmeden sadece hafif hafif dokunuşlarla mükemmel temizliği elde edebilirsiniz. İsterseniz karışım hazırlayarak banyo